Herkese selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bugün sizlere Musa yeğenimle beraber Windows 8.1'i indirip CD yerine USB'ye nasıl atarız? USB'den bilgisayara tak çalıştır nasıl yaparız? Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle benim yaptığım gibi burada görüyorsunuz Windows 8.1 indir yazıyoruz. İndir dedikten sonra gezginlerden indir diyoruz. Bakın burada mouse'un olduğu yerde indir butonu çıkıyor. Bunu tıklıyorsunuz. Başka bir sayfaya size yönlendiriyor. Buradan sürümünü seç diyor. Hangi sürümü indirmek istiyorsunuz? Biz bunu seçtik. Onayla diyor. Buradan dilini seçiyorsunuz. Tekrardan onayla diyorsunuz. Burada size bir uyarı veriyor. Yeğenim oku.
Bağlantılar oluşturuldu. <laughs> Ya olmadı.
Neyse.
Konuşamadım. Duraklattım videoyu da.
Tamam. Bir şey olmaz. Devam ettir.
Keseriz o tarafları ya.
Kesmeye gerek yok oğlum ya. Aç. Yeğenim biraz utandı ondan. Bunu siz görüyorsunuz, okuyabiliyorsunuz. Şu tarihe kadar bunu indirmeniz gerekiyor diyor. Yoksa sonlanacak diyor. Bunu dedikten sonra burada kaç bit olduğu yazıyor. Bilgisayarınızın kaç bit olduğunu öğrenmek için bilgisayarıma geliyorsunuz. Sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Bakın burada kaç bit olduğu yazıyor. 64 bit işletim sistemi için, 64 bit 32 için 32 bit. 64 bit. Biz şimdi 64 bit bizim işletim sistemimiz. Biz indirdik. Biz bunu daha öncesinde indirdik. Şurada görüyorsunuz. Bunu bekliyorsunuz. Bilgisayarın hızınıza göre, internetinizin hızına göre bu indirme işleminin süresi değişebiliyor. Yaklaşık bizde bir saat vesaire sürdü. Bunları buradan kaldırıyorum. Ondan sonra sekmeleri kapatıyorum. Arkadaşlar. Sonra ben masa üstüme aldım. Görüyorsunuz. Turkish 8.1 1008.1 burada. Şu an sonrasında şöyle bir programımız var. Bakın programın ismi burada yazıyor. Bu programı arattığınızda çıkıyor. Şimdi yazıyoruz. Bakın bir dakika. Rufus gezginlerden indir diyorsunuz. Üstteki şu sekmeden Rufus'u indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra kuruyorsunuz. Kurduktan sonra böyle bir tekrardan başlatayım.
OBS açık video kaydı olduğu için açmıyor da.
Hayır, öyle bir şey yok. Görüyorsunuz şu an açıldı. Buradan yapmamız gereken arkadaşlar flash belleğimizi takmak. Bakın benim aygıtım IR5CSLAX6 8 GB. Windows 8 3.9 GB olduğu için 8 GB'lık bir tane flash bellek takıyorsunuz. Ben önerim anakartın üzerinde bulunan flash bellek yerlerinize takmanız. Çünkü yazması daha hızlı olacak. Taktım. Görüyorsunuz burada benim flash belleğim var. 8 GB. Ondan sonra ISO dosyası kalıbında yazdıracağım için flash'a burası ISO dosyası olarak seçili. Değilse de bunu ISO dosyası olarak X ya da ISO imajı olarak seçin. Buradan da seç diyor. İndirdiğimiz ISO kalıbı. Bakın şu ben masa üstüne attım. Neredeyse seç diyorsunuz. Ben masaüstü dedim. Görüyorsunuz burada. Aç diyorum. Bakın buraya geldi. Bakın isim aynı. Görüyorsunuz. Sonra buna başlat diyorsunuz. Flash belleğiniz silinecektir diyor. Tekrardan yazılacaktır diyor. Buna tamam dedikten sonra burası hazır yazan yer %100'e kadar dolduktan sonra işlem bitiyor. İşlem bittikten sonra da kapat diyorsunuz. Kapattıktan sonra bilgisayarınızdan F2'ye ya da Delete'ye bakıp basarak BIOS ayarlarına girip BIOS ayarlarından flash belleği taktıktan sonra tabi bilgisayar kapalı, flash bellek takılı. Aç, power tuşuna basıyorsunuz. Bilgisayar açılıyor. Bilgisayar açıldıktan sonra F2'ye basıyoruz. F2'ye bastıktan sonra herhangi bir anakartın BIOS dosyaları açılacak. BIOS dosyalarına girdiğinizde ön yükleme seçili olarak CD-ROM'sa bunu orada gördüğünüz sizin taktığınız flash bellekle yerini değiştirip birincil olarak seçiyorsunuz. F10 Yes dedikten sonra sisteminiz bunu kurmaya başlıyor. Şu anlık beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu sonlandırıyoruz şu an. Kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum. Selamünaleyküm.